Bu hain terör örgütü Y P G P K K Amerika'nın da desteğiyle Suriye topraklarının yüzde yirmi beşinden fazlasını kontrol ediyor. Neden bugüne kadar bir tane Suriyeli Kürt kardeşimiz bu topraklara dönemedi? Bunu sormuyorlar. Şimdi bu müdahale zamanında bize ders vermeye kalkıyorlar. Neymiş efendim? Sivillerden endişe ediyorum. Bir yerden endişe belirtecek ya, bir bahane bulacak. İnsani konulardan dolayı endişe ediyorlarmış. İnsani konularda, siviller konusunda, göçmen konusunda dünyada Türkiye'den daha hassas bir ülke var mı? Türk milletinden daha hassas, daha insani bir millet var mı? Ne zaman sivillere yönelik biz hassasiyetimizi yitirdik de bize bunu hatırlatmaya kalkıyorsunuz? Üstelik kim hatırlatıyor? Irak'ta Irak işgal ettikten sonra daha sonra çıkan fotoğrafları, videoları gördük. O insanları böyle soyunup üstündeki elbiseleri çıkarıp da işkence edenleri de gördük biz. Sen hangi hakla bana insani konuları hatırlatırsın? Sivilleri hatırlatırsın. Sivillere yaptığınız işkenceleri tarihte yazıyor, biliyor, biz de biliyoruz. İnsani yardımlarda dünyada birinci sırada olmuş bir ülkeye kimse ders veremez.